Şimdi biz Aşk Tüneli'ne gelirken bir hata yapmışız. Klevan yerine Rivne'ye gelmişiz. Trenle Kiev'den Klevan'a gelecektik. Klevan'da Aşk Tüneli'ni gezdikten sonra arabayla Rivne'ye dönüp otelimize gidecektik. Biz tam tersini yaptık. Neyse, zararın neresinden dönersek kar. Rivne'den maşrutkalara bindik. Kişi başı 26 grivna ve tünele yakın bir yerde indik. Ama bayağı bir yürüyoruz şu anda. Bir kilometredir yürüyoruz. Daha ne kadar yürüyeceğiz bilmiyorum. Yani sanırım demiryoluna geldik. Bu arada Rivne'den Klevan'a yarım saatte geldik. Yetişemeyiz diye bakıyorduk. Ama yetiştik. Ha, bir tek bir ziyaretçi var zannettik ama şu anda otobüsle gelmişler. Aşağı yukarı 2 kilometredir yürüyoruz. Hala da yürüyeceğiz sanırım.
Свого часу, років 12 тому, був японський фотограф, який куточку для всього світу і для України. Він опублікував
Приходьте, погуляєте по магнітики, подалі нам показує.
Ne diyor? Uzun zamandan beri gelmeyi düşlediğim bu yere eşimle birlikte gelmiş bulunuyorum. Bakar mısınız, muhteşem. Her yanı ağaçlarla kaplanmış. Üst tarafı da aynı şekilde. Selam. Burada çok sinek var. Dikkat et. Öyle okudum. Aynı zamanda çevrede piknik yapmak için, mangal yapmak için yerler yapmışlar. Ama tabii daha önce de okuduğum yazılarda da sinek olduğu söyleniyordu. Gerçekten de şimdi yağmur yağdığı için sinekler daha çok. Bu yol 6 kilometre.
Evet, giriş ücretsiz. Onu da belirtelim. İlk önce oradan bir bayan bize seslendi. Arkadaş, oh! Sinekler acayip yiyor ya. Kulağımın içine girecek neredeyse.